Yine çiçekçilerin kullanımı için olan ve aynı zamanda son tüketiciye de aslında giderken çiçeklerimiz verdiğimiz 3 numaralı besinden bahsetmek istiyorum. Chrysal Professional 3 numara. Aranjman yaparken çiçek süngerlerini ıslatırken kullandığımız bu ürünü sıvı formunda da toz halinde de bulmak mümkün. Toz halinde olanlarını aynı zamanda çiçekçiler hazırladıkları buketlerle beraber de müşterilere teslim etmesi gerekiyor. Bütün Chrysal ürünlerinde olduğu gibi profesyonel 3 numaralı üründe de suyun pH seviyesini düşürücü özelliği olduğu için daha asidik bir ortam yaratıyor ve mikroorganizmaların, bakterilerin çoğalmasını engelliyor. Suyu da bir hafta boyunca temiz tutuyor. 3 numaralı besinde ise 2 numaralı besinden biraz daha fazla vitamin ve mineraller olduğu için çiçeklerimizin daha sağlıklı bir şekilde açmasını sağlıyor. Bunu da uygularken bu sefer 1 litre suya 10 mililitre kadar 3 numaralı besin ekliyoruz. Ben şimdi bunun toz halinde saşelerini, tek kullanımlık saşelerinden kullanacağım. 1 litre bir su hazırladım. Besinimi yerleştiriyorum. Temiz bir sapla homojenize bir karışım elde ettim. İlk başta bulanık gibi görünecektir ama daha sonra duru bir su haline gelecek. Duru bir görüntüsü olacak tekrar besinimizin. Yani köpürmesi ve bulanık görünmesi başlangıç için gayet normal. Artık buketlerimizi direkt bu suya koyarak içerisinde yaprak düşmediği müddetçe bir hafta boyunca sağlıklı bir şekilde yaşamlarını izleyebiliriz. Yine aynı şekilde süngerli bir aranjman yapıyorsak yine süngerlerimizi de 3 numaralı besinle ıslatıyoruz.